Mümkün olduğunca, mümkün olan özgürlükte sesimizi duyurabilmekti veya ufak tefek yorumlar yapabilmekti. Çoğu zaman bu yorumların rahatsız edici boyutta olduğunu da biliyorduk veya biliyordum. Çünkü konuşan bir Türkiye yoktu. Çünkü sadece evet diyen bir Türkiye vardı veya cılız seslerin yükseldiği. Ama biz cılızlıktan öte gür bir şekilde sesimizi duyurmaya çalışıyorduk veya bir şeyler söylemeye çalışıyorduk. İşte o ben giderken bunları söylemek istiyorum.
Fox TV ana haber sunucusu Fatih Portakal'ın kanalla yollarını sürpriz bir şekilde ayırması gündeme bomba gibi düşmüştü. Olayın yankıları sürerken Yeniçağ yazarı Orhan Uğuroğlu köşe yazısında Fatih Portakal'ın 7 Eylül 2020 tarihinde Fox TV ana habere çıkacağını belirterek görevi Selçuk Tepeli'ye devredecek ifadelerini kullandı. Orhan Uğuroğlu köşe yazısında ayrıca Fox TV haber koordinatörü değerli kardeşim Doğan Şentürk ile dün uzun uzun konuştum. Önce şunu vurgulayayım. Fatih Portakal ile Selçuk Tepeli 7 Eylül 2020 tarihinde Fox TV ana habere beraber çıkacaklar ve devir teslim yapacaklar. İsmail Küçükkaya da 7 Eylül'de Çalar Saat canlı yayına başlayacak. O akşam Fatih kardeşimin ağzından ayrılışının perde arkasını dinleyeceksiniz müjdesini verdi. Fatih Portakal hakkında birçok şey yazılıp çizilmişti. Bundan bir ay önceye kadar net bir şekilde Eylül ayında yeniden ekrana döneceğini belirten, ayrılıktan hiçbir şekilde bahsetmeyen Fatih Portakal'ın bu ekranlara veda kararı tüm sevenlerinde şok etkisi yaratmıştı. Fatih Portakal'ın bu ayrılık kararının kendisine ve Fox TV'ye yapılan baskılar sonucunda alındığı birçok kesim tarafından dile getirilmişti. Bundan sonra Fatih Portakal'ın ne yapacağı ise merak konusu. Yaklaşık bir yıl önce YouTube kanalı açan ve bunu Twitter üzerinden duyuran Fatih Portakal, bu kanaldan günlük yorum yapacağını duyurmuş, ancak sonrasında kanal ile olan sözleşmesi gereği YouTube üzerinden yayın yapamayacağını belirtmiş, ancak belki başka zaman bu kanaldan sizlere sesleneceğim şeklinde konuşmuştu. Fatih Portakal'ın YouTube kanalının linkini sizler için açıklama kısmına bırakıyoruz. Kim bilir belki de Fatih Portakal'ı tıpkı Cüneyt Özdemir gibi YouTube üzerinden bizlere seslenirken bulabiliriz.
Hoşça kalınız.